Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle beraber size bir haber vermek istedim. Artık gözlüklüyüm. Evet, bu imajı özleyin, tamam mı? Çünkü artık bu imaj var. Yeni imajım nasıl? Tıraş oldum. Şöyle saçlarımın kenarlarını aldırdım arkadaşlar. Bayağı bir saçım vardı. Şuralarını dört numaraya vurdurdum. Biraz da önünü kısalttım. Tıraş oldum. Gözlüğümü aldım. Hastaneye gitmiştim dün sabah. Bugün verdiler gözlüğümü. Gözlük yani sağ gözüm bozuktu benim arkadaşlar. Sol gözüm yani üç metre ileri görüyordu. Sağ göz yani şu yakınlıktaki yazıyı okuyamıyordu. O kadar kötüydü. Çünkü size video yetiştirebilmek için gameplay videoları çekiyorum kendi kendime. O Subway Surfers şeyleri falan hep ben oynuyordum onu. Yani internetten görüntüsünü indir, indirmiyordum. İnder. <laughs> İndirmiyordum. Ee, o yüzden onu oynayayım falan derken bayağı bir radyasyona maruz kalıyordum. Bugün sizlerle beraber size kendimi e, birazcık tanıtacağım. Yani iki aydır bir bir e, kaç ay, iki ay değil, çok abarttık. Bir buçuk aydır falan bu kanaldayım. Bayağı önce açtım bu kanalı ama ilk önce videolarını sildim. Hatta önceden beni izleyenler varsa bilirler. Videolarımın hepsini sildim. Çünkü başlangıç yaptığım o videolar hani direkt soru cevap videosunu çekmiştim. Mantıksız. Önce bir kitleyi kazanırsın, ondan sonra soru cevap videosu çekersin. Ee, bu sayede ben çok az gelişmişti o kanal. Hiç abone alamıyordum. İşte izlenmem çok az falandı öyle. Dislike atıyorlardı, like atmıyorlardı. Siz bu arada like atıp abone olmayı unutmayın dostlarım. Ee, bu gözlüğün fiyatı bu arada gözünüzü bozmayın arkadaşlar. Çünkü bu dokuz yüz T L. Ucuz gözlüklerden bir de dokuz yüz T L. Ben en son gözlük satın aldığımda yüz on T L'ye almıştım. Güneş gözlüğü almıştım gerçi. iki yıl önce. Arkadaşlar gözlük fiyatları uçmuş. yüz lira muayene parası aldılar. Duru Polikliniğine gittim. Ankara'da oturanlar varsa biliyorlardır Pursaklar'da. Duru Polikliniğine gittim arkadaşlar. yüz T L oradan kilitlediler. Bir de dokuz yüz T L gözlük parası verdik. bin T L. bin T L'ye gözlüğüme kavuştum sonunda. Yaklaşık yedi ay önce okulda bana rapor vermişlerdi arkadaşlar. Okulun ilk başında. Eylül ayında. Göz testi yapıyorlar ya, bilirsiniz ortaokula gidenler varsa. Okulda benim sağ gözüm çok bozuk çıkmıştı. Gerçi o zamanlar o kadar bozuk değildi şimdiki kadar ama. Yani gözlüğü çıkartınca etrafı net göremiyorum. Yani ilerideki babamın pantolonu asılı askıda, onu rahat göremiyorum yani, o kadar kötü. O yüzden bundan sonra gözlüklüyüm. Bu imaja alışırsanız iyi olur arkadaşlar. Yakışmış mı sizce? Yakışanlar like atsın. Yorumlara yazabilirsiniz. Tabi YouTube kapatmadıysa yorumları. Kendi kendine kapatıyor bu arada. Ben yapmıyorum, biliyorsunuzdur zaten. Ben çocuk olduğum için YouTube kapatıyor. Ee, arkadaşlar yani yorumlar kapalıysa sevenler like atsın, sevmeyenler de abone olsun. <laughs> Nasıl ama taktik. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın dediğim gibi.
Ee, bana destek çıkarsanız çok mutlu olurum. Hayalim YouTuber olmak ama desteğim yok arkadaşlar. Kendi kendime videolar çekiyorum. Geceleri annem uyuduktan sonra çekiyorum. Çünkü annem burada televizyon falan izliyor oluyor. O yüzden vaktim olmuyor. İçeride de kuşlarım falan var zaten. Onun vlogu da gelecek. İsterseniz yorumlara yazın. Ee, like atın istiyorsanız. Bu videoya on beş like geldiği anda kuşlarımla ilgili bir tane vlog çekeceğim telefondan. Eski telefonum var. O, onu kamera olarak kullanıyorum. Bunda YouTube tableti. <laughs> Hem bundan oyun oynuyorum hem de YouTube işleri için kullanıyorum. Burada böyle profesöre benzemişim ama. Kameradan bakınca iyice şey oldum. Arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşürüz. Allah'a emanet olun.